Canlı yayın noktası önemli yerlerden biri, mücadelenin sürdüğü yerlerden biri Bursa ve çalışmalar saatlerdir sürüyor ve şu anda da sahada muhabir arkadaşımız Eren Coşkundili ve kameraman arkadaşımız Gökhan Aktaş var. Bakalım mücadelede gelinen son nokta nedir? Eren, seni dinliyoruz.
Yasin Erçağlayan, mücadelede gelinen son nokta bile diyemiyoruz. Çünkü her geçen saniye alevler bir başka noktaya sıçramaya devam ediyor. Şu arkamdaki mücadeleyi hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Nasıl bir seferberlik olduğunu aslında görmekle de anlayamıyoruz. Çünkü birçok noktada farklı farklı aslında hikayeler var. Bizler bir saattir buradayız ama yani o kadar farklı insanlar gördük, o kadar farklı bir mücadelenin içerisinde olduğumuzu gördük ki yani şöyle anlatayım. Sadece çok basit gelecek belki ama burada çalışanların, yangın söndürmek için seferber olanların gözleri ağrıyabilir, gözleri dumandan etkilenebilir diye solüsyon getirmiş kişiler vardı. Böylesine ince bir çalışma, böylesine bir seferberlik, herkes birbirinin yardımına koşuyor. Şu anda mesela Gökhan Aktaş'ın gösterdiği kısımda yaklaşık 20-25 dakika öncesinde oldukça şiddetli alevler vardı. Ama hem köy halkının çevre ilçelerden, çevre köylerden gelenlerin de bu noktaya varmasıyla birlikte bir yandan itfaiye ekipleri, Orman Genel Müdürlüğü ekipleri, çevre ilçelerden gelen ekiplerin de bu bölgeye girmesiyle beraber artık o noktada yangının söndüğünü ama tabii ki de dumanın halen daha tüttüğünü söylemek mümkün ki başka bir yangının çıkmaması için de, aslında bir bakıma yine de tedbir alınıyor, hortum çekiliyor. Gökhan Aktaş, şu hortumdan bir kurtulabilirsek biraz daha ilerleyelim. Yine su açıldı, gördüğünüz gibi ekranlarınıza getirelim. Ve bu hortumların da aslında metrelerce uzunlukta olduğunu, ben de geçeyim pardon, bana da dolandı. Metrelerce yüksekte olduğunu söyleyelim ve tabii ki de el birliğiyle bu hortumları o engebeli arazide alevlerin yükseldiği yamacın en üstüne atabilmek oldukça güç. Mesela bir genç kardeşimizi görüyoruz, o da çalışmalarda mücadele etmiş. Yani hakikaten yorulmuşsun, terlemişsin, ıslanmışsın.
Bursa bizim Bursa, Yeşil Bursa bizim.
Yeşil Bursa maalesef ki ne güzel.
Yardımcı olmaya razıyım. Elimden geldiğince 24 saat buradayım. Yangın bitene kadar buradayım abi ben.
Bu civarda mı oturuyorsun?
Gitmek yok. Ben Emek'te oturuyorum. Emek'ten çıktım geldim. Varsa
Geldin destek olmak için, yardımcı olmak için geldin. Tokatlısın, tamam. Kolaylıklar diliyoruz. Zor. Gerçekten büyük bir mücadele yürütüldüğünü an be an görüyoruz. Şimdi alevlerin olduğu noktayı göstereceğiz ancak şöyle soldan baktığımızda az önce görebiliyorduk. O noktada da alevlerin yine dumana döndüğünü, alevlerin etkisini azalttığını söyleyelim. Çünkü bakın işte bu kadar fazla arazöz, bu kadar fazla traktörün ilerlemesi, bu kadar mahallenin, köylünün seferber olması, evlerine alevlerin sıçramaması için verdikleri mücadele sonuç veriyor demek mümkün. Tabii bir de havadan müdahaleyi de unutmamak lazım. Çünkü oldukça fazla sayıda yangın söndürme uçağını ve yangın söndürme helikopterini de gördük ki onlar da sık sık yukarıdan, özellikle de yamacın üst kısımlarından erişilmesi zor olan kısımlara ulaşarak Oradan suyu bırakarak tam nokta atışı alevleri söndürüyorlar. Ahlaşan köyündeyiz. Alevlerin bu noktada oldukça şiddetli olduğu 20-25 dakika öncesiydi sadece. Şu anda ise sadece birçok noktada tüten dumanı görüyoruz. Ancak şimdi dikkatimi çekti Gökhan Aktaş. Şöyle yamacın üst kısımlarına doğru baktığımız zaman sol tarafta hemen rica edeyim senden ağaçların diplerinde alevleri görebiliyormuşuz. Aslında yukarıya doğru baktığımızda sanki güneş oradan doğarcasına da bir parlama görüyoruz. O da alevlerin şiddetini yine bize gösteriyor. Biraz daha aşağı gelirsek buradan daha net görebilirsin. Yine çok şiddetli alevlerin yukarıyı sardığını, ağaçları küle çevirdiğini ama o ağaçların halen daha içten içe yanmaya devam ettiğini de görmek mümkün ki birçok noktada aslında tahliye edilen köylerde dün gece, dün akşam saatlerinde yangının başladığı ilk dakikaları itibariyle Bursa'nın tamamıyla ateş çemberi içerisine geldiğini, özellikle Kastel ilçesine bağlı bir nokta burası, bir köy burası ve özellikle Kastel'de alevlerin bir hayli hızlı bir şekilde geniş alanlara sirayet ettiğini görmemizle birlikte de ürkütücü tabloya inanmak bile oldukça güçtü. Geldiğimizde anladık. Yangının ne derece büyük bir boyutta olduğunu geldiğimizde anladık ve şu anda baktığımızda da aslında bu boğazı yakan, genzimizi yakan yoğun bir koku maalesef var ama tabii ki de mahalleli, burada seferber olanlar, gönüllüler, bu noktaya yangınları söndürmek için gelenler, bakın yine traktörüyle evinde ne var ne yoksa gelenler bu noktada. Bakın sağ tarafta hemen 150-200 metre alevlerle arasında balkonda mesela bir kişiyi görüyoruz. Gökhan Aktaş'tan rica edeyim. Bak bahçesine su tutuyor. Yani kimi var? Gerçekten tabii ki de çok normal bir şey olarak görüyorum. Alevlerin sıçramaması için toprağını ıslatanlar vardı, bahçesini ıslatanlar vardı, seferber olanlar vardı. Bazen evindeki belki bir suyu ekiplere vermekle destek olan da vardı. Çalışmalara katılanlar vardı. Az önce genç arkadaşımızı da gördük. Ne hale gelmişti, ne kadar bitkin düşmüştü. Kime sorsak yangının söndürülmesi var aklında. Kime sorsak alevlerle mücadele edelim bir an önce. Çünkü karanlık bastırmadan, yani saat 7, 1,5 saat içerisinde tamamıyla 9'a doğru diyelim hadi karanlığa gömüleceğini düşünürsek köyün, özellikle de yamacın üst kısımlarındaki alevlerinde yine bu noktaya kadar inmesi ve bu köye doğru da gelmesi muhtemel. Bunu da belirtmiş olalım. Tabii hortumu metrelerce el ele götürenler dedik. Suyu açın bağırışları vardı dedik. Bir yandan da hummalı bir çalışma, seferber olanlar, alevlerle mücadele her noktadan devam ediyor. Yine havadan da son olarak şu helikopteri de gösterelim. Birçok noktasında yangın var demiştik ki bulunduğumuz köy